Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Değerli takipçilerimizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün turuncu bebe yünü ile sizlere iki şişten çok güzel örgü modeli göstereceğim. Modelime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Eğer videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Her izleyen bir like atarsa benim için çok önemli. Önerilen videolarda daha çok çıkması için. Şimdi arkadaşlar bebe yünümüz güzel, iki şişimiz var. İki şişimiz üç numara. Genelde üç numara kullanıyorum. Sizlere güzel bir yelek modeli anlatımı yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben şöyle hemen güzel parmağımı ipimi ayarladım. Şöyle ilmeklerimi alıyorum. Şöyle ayarlayarak güzelce biraz daha iki üç ilmek daha çıkartabilirsem modelimizi anlatımı için gayet güzel olur. Evet. Şu kadar ilmek sayısı yeterli bizim için. Evet arkadaşlar, hemen şişimizi alalım ve modelimizi yapmaya başlayalım. İlk baştaki ilmeğimi işleyerek alıyorum arkadaşlar. Sıra şey e, ilk sıra olduğu için, yeni başladığımız için arkadaşlar ilk baştaki ilmeği işleyerek alıyorum. Ve örgümün ilmeklerimin yani hepsini tersten haroşa olarak alıyorum. Benden taraftan düz oluyor, diğer taraftan haroşa şeklinde <clears throat> alıyorum arkadaşlar. Evet. Bu şekilde. Şimdi bir sıra düz gidip geleceğiz arkadaşlar. Şimdi bir sıra düz. Böyle, yani bu taraftan da haroşa yaparak gidiyorum.
Şöyle. Evet, şu şekilde bir sırada düz gittik arkadaşlar. Şimdi modelimizin bu tarafından ters olarak ilmeklerimi alacağım hepsini. Ters olarak alıyorum. Modelimizi kurmak için bir sıra düz gidip gelmek gerekiyor arkadaşlar. Evet. Şimdi modelimizi kurmaya başlayalım arkadaşlar. Şimdi modelimizde ilk baştaki ilmeğimizi aldık arkadaşlar. Diğer ilmeğimizi ters olarak alıyoruz. Bir tane, yani iki tane tersimiz olmuş oldu burada. Şimdi şu ilmeğin arasından battım. Başına doladım. Tek ilmeğimi bir kere de aldım. Tekrar iki tane ters. Tekrar güzel aradan ilmeğimi çıkarttım. Başına doladım. Tek ilmeğimi bir seferde aldım. Tekrar bir, iki ilmeğimi aradan çıkarttım. Başına doladım. Tek ilmeğimi aldım. Tekrar iki tane ters yaptım. Şöyle ilmeğimi aradan alıyorum. Başına doluyorum ve tek seferde diğer ilmeğimi de aldım. Tekrar iki tane ilmek aldım ters. Aynı işlemi sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Burada bir tane kenar ilmeğimiz kaldı. Onu da ters olarak alıyoruz. Şimdi modelimizin arka tarafındayız. Modelimizin arka tarafında ipimde düğüm çıktı arkadaşlar. Hemen şöyle.
Şimdi modelimin arka tarafındayım arkadaşlar. İlmeğimi aldım. Bu ilmeğimi de ters olanı, yani düz olarak şöyle ördüm. İpimi arka tarafa alıyorum arkadaşlar. Pardon, burada üç taneydi ilmek. Aldım. Şu üç ilmeği bir aldık ya, üç tane burada ilmek var arkadaşlar. Bir ilmekten üç tane çıkartmıştık. İpimi arka tarafa alıyorum. Şu üçünü bir toparlayarak şöyle şu şekilde çıkarttım. Tekrar iki tane ters olarak ilmek örüyorum ve arka tarafa çevirdim ipimi. Güzel ilmeklerimi şöyle toparlayıp çıkartıyorum. Tekrar arka tarafa ilmeğimi çevirdim ve üçünü bir şöyle topluyorum. Güzel iki ilmek ters aldım. İpimi benden tarafa çevirdim ve ikisini bir aldım. İkisini bir aldım. Evet, modelimiz böyle kabartmalı ortaya çıkıyor arkadaşlar. Şimdi modelimizde yine aynı işlemi tekrar yapıyoruz. Ters olarak ilk ilmeğimi aldım. Şöyle düz olarak aldım ilmeğimi. Bunu işlemeden alıyorum arkadaşlar. bir, iki. Şimdi bunları düz örüyoruz. Bu işlediğimiz üçlü olan ilmeği işlemeden alıyoruz. bir, iki, işlemeden aldım. bir, iki, işlemeden aldım. bir, iki, işlemeden aldım. bir, iki, işlemeden aldım. bir, iki, üç. Evet, şimdi daha tam ortaya çıkmaya başladı modelimiz arkadaşlar. Şimdi modelimizin arka tarafındayız. İlmeklerimin hepsini ters olarak, yani benden taraftan olarak bu iş e, bu işlemediğim ilmekleri de işleyerek arkadaşlar hepsini düz olarak alıyorum. Evet. İlmeklerimin hepsini aldım arkadaşlar. Bakın. Şimdi modelimizi tekrar kuracağız arkadaşlar. İlk baştaki ilmeğimi işlemeden aldım. Tekrar bir tane ters örüyorum ve modelimin tam üstündeki aradan çıkartıp başına doluyorum ve tek olarak örüyorum. İlmeklerimin yönünü bu tarafa çevirerek ters olarak örerek ve başına alıyorum, örüyorum. Aynı işlemi sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Evet. Modelimiz bu mantıkla devam ediyor arkadaşlar. Aynı işlemi sıra başındaki yaptığımız gibi diğerlerini de aynı şekilde yaparak devam ediyoruz. Arasında bu şekilde boşluk var. Şimdi ben size önceden yaptığım modeli göstereyim arkadaşlar. Büyük bir parçada şöyle. Bakın arkadaşlar, ipimin rengi turuncu, portakal kabuğu rengi. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Şöyle altına ben e, şey yaptım. E, haroşa yaptım. bir, iki, üç, üç sıra haroşa yaptım arkadaşlar. Şöyle.
Şu şekilde göstereyim aralarını. Arka tarafı da böyle bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel, çok hoş ve kolaylıkla ilerleyen modellerden bir tanesi arkadaşlar. Kabartmalı örgü modeli anca bu kadar oluyor arkadaşlar. Ee, daha farklı modeller de var. İnşallah ileriki günlerde de onları daha güzel şekilde anlatımını sizlere yapacağım arkadaşlar. Benim bugünlük anlatımım bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.